Bismillahirrahmanirrahim. Hadi hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bu bile hayal değildi. Daha küçük bir parçayla ilgili talepte bulunmuştu buradaki arkadaşlarımız. Ama alana girdiğimizde çok daha büyük bir alanın bu ihtiyacı olduğunu görünce sonuçta 31 bin dönümlük bir alanda bu çalışma gerçekleştirildi. Gerçekten hayat olduğunu arkaya baktığınızda görüyorsunuz. Bakın yemyeşil her yer. Eğer sulama imkanı olmasaydı şimdi arkamızdaki o mısırlar o boya gelmeyecekti. Bereket olsun inşallah. Alın terlerinin, emeklerinin karşılığı olsun. Biz de keyifle yaptığımız işlerin karşılığını sahada görelim. Bütün temennimiz bu. Onların emeğini desteklemek, üretimi desteklemek bizim bütün gayemiz bu zaten. Burada sadece aslında ürün yetişmeyen kısımların ötesinde aynı noktada yılda birden fazla kez üretim yapılma imkanı da ortaya çıkıyor. Görüşmelerde öğrendiklerimizden bir tanesi eskiden 3 kez ürün alırken şimdi 5 kez aldıklarını bir kez daha almayı ümit ettiklerini söylediler. Yani neredeyse ikiye katlanan bir verim söz konusu oluyor sulama imkanıyla birlikte ve inşallah bu artarak devam edecek.